Herkese merhabalar. Bayağıdır, uzun zamandır video atmıyorduk. Bir video atmak istedim. Müstakil ev maliyetlerine ilişkin. Ee, iki bin yirmi yılından beri fiyat artışları mevcuttu zaten. Pandemiye kadar da iki bin yirmi iki yılına kadar da bayağı bir yükselmişti. Sonra iki bin yirmi üç tabii çok aşırı zamlı geçmişti. Ee, iki bin yirmi üçün de şöyle hangi ay desek, yani Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında inanılmaz fiyat artışları oldu. Şu anda e, maliyetlerden bahsetmek gerekirse çok basit nitelikte betonarme olan tek katlı olan bir evin on beş ila on yedi bin T L arasında metrekare maliyeti bulunmakta. Çift katlı dubleks, e, biraz daha herkesin isteyebileceği standartlarda olan evlerin metrekare maliyeti on yedi bin beş yüz lira ile, e, yirmi bir yirmi iki bin T L bandında. Biraz daha lükse yönelik, e, tercihler yirmi bin yirmi beş bin bantlarında şu anda. Bizim kâr marjlarımız da tabii içinde bunun iki bin üç bin T L metrekare maliyetinde bir kâr marjı talebimiz oluyor çünkü. Taş evlerde tek katlı yığma taş evler on beş ila on yedi bin T L arasında. Betonarmeli olan taş evler yirmi yirmi beş bin T L bandında. Ahşap biz pek yapmıyoruz ama şu an piyasadaki ahşap fiyatları on üç bin ila on sekiz bin T L arasında. Nitelikli ahşap evler çok çok daha pahalı. Prefabrik dediğimiz, modüler prefabrik dediğimiz evler, e, on üç on dört bin T L bandında. Hafif çelik denilen evler anahtar teslimde on altı on dokuz bin T L arasında. Bu videoları sizler için kapsamlandıracağım, detaylandıracağım. Ee, her geçen gün inşaat maliyetleri ne yazık ki olağanüstü derecede artıyor. Umarım bu artış durur. Aslında takipçilerime şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Şu an, e, satın alınanları, yani satışta olan gayrimenkulleri almak bence daha karlı yaptırmaktansa. Çünkü, e, özellikle uygulayıcı müteahhit arkadaşlarımız, e, daha önceki maliyetlerle konutlarını bitirdikleri için, bu konut bitirmek de belli bir süreç aldığı için maliyetlerini çok güncellediklerini düşünmüyorum. Yani dört buçuk, beş buçuk, altı milyona falan satılan bahçeli müstakil evler var. Kendi yaşadığım coğrafyadan bahsediyorum. Ee, diğer bölgeleri de araştırdığımda fiyatların çok makul olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu sebeple yaptırmaktan ziyade, e, satın almaya da yönlenmeniz, yönlendirmek isterim takipçilerimi. Satın almak bu dönemde bence daha avantajlı. Ee, tekrar video gelecek. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.